Arkadaşlar, Felixy YouTube kanalından hepinize selam. Bu seride haftalık olarak Valorant Türkiye'de yaşanmış olayları size aktaracağım. Umarım içeriği beğenirsiniz. Yorumlarınızı da aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden ilkine geçelim. Geçtiğimiz hafta off-season olarak bir Valorant turnuvası gerçekleştirildi. Turnuvada partner takımı olarak Navi, Vitality, Giants gibi takımlar da bulunuyordu. Biz turnuvaya Fireflux Esports, Galatasaray, F U T, B B L, Parla Esports olarak katıldık. Parla Esports off-season turnuvası olan G-League Valorant Clash turnuvasında adını finale kadar yazdırarak temsilcimiz Sined'in takımı olan Navi ile karşılaştı. Fakat final oynanırken göreceğiniz tweetlerden de üzere bağlantı sorunları her zaman olduğu gibi baş gösterdi. Çoğu map'i yüz ping üzerinde oynamak zorunda olan temsilcimiz Parla Esports Best of five'ı maalesef üç iki kaybederek turnuvayı da ikinci sırada bitirmiş oldu. Parla Esports'un bu yükselen grafikli performansı seneye partner takım olma yolunda güzel adımlar attığında sinyalini vermiş oldu. Tekrardan Parla Esports'u tebrik ederiz.
Şorta tepe attı, şorta garden gelir.
Kalsana böyle. Kal öyle, kal öyle, kal öyle. Uğur gardına dön, Uğur gardına dön. Yine bey gardına. Kapalıyım böyle.
Uğur, Enes ölürse sen de ölürsün. Hafif yanaş bir yere.
Beraber.
Digital Athletics bir süredir gelen teklifleri değerlendirmekte olan aimdll'i kadrosuna kattığını bir video ile açıkladı. Videoyu indiremedim çünkü böyle bir içerik fikri yoktu aklımda ama D A oyuncusu Çaçan'la beraber bir yere çekilmiş bir videoydu. Video şu an kaldırılmış durumda. Digital Athletics'in bu duyurusundan çok geçmeden B B L cephesinden de bir duyuru geldi. Duyuruda sözleşme ve finansal sürecin daha bitmeden duyurulmasının etik olmadığına dair bir açıklamaydı bu. Ardından iki gün sonra yapılan açıklamayla aimdll'in tekrardan B B L bünyesinde olduğuna dair bir açıklama daha geldi. Burada ise aimdll kendi ağzından Digital Athletics'e transfer sürecini anlatıyor.
Tamam mı? Çekim de okey. En son işte takımlar arası anlaşmazlık oluyor falan fistan derken olay patlıyor yani. Anladınız mı? Böyle benim süreç bu yani moruk. Ondan sonra işte garip garip mevzular patlıyor.
Hello. Come see execute play together.
Herkes bir şeyler anlatıyor. Ama yani benlik hiçbir durum yok. Sıfır yani.
Team Demiral Esports takıma koç olarak Kaan Optics Tınkaz'ı katıldığını açıkladı. Optics daha önce Regnum Carya, Antalya Spor ve Gringa Sports çalıştırmıştı. Valorant Türkiye Ligi'nin açık elemelerinin on Aralık günü başlayacağını açıkladı. Elemelerin duyurudan on gün sonra başlayacağı topluluk tarafından bayağı tepkiyle karşılandı. Kimi taraf ise ister on gün ister bir ay olsun zaten hazırlıklı olmalıydınız gibi yorumlarda bulundu. Şahsen bu konudaki görüşlerinizi yorumlara ben de bekliyorum. Bundan bir gün sonra da Valorant Challengers Türkiye Birlik Ligi'ne kapalı elemelerine davet alan takımlar açıklandı. Takımlar şöyle: Dark Passage, Regnum Carya Sports, Digital Athletics ve Galacticos oldu. Combat R'ye esporu bıraktığını ve kariyerine içerik üreticisi olarak devam edeceğini bir tweet longer'la açıkladı. Şahsen benim kendi yorumumda gerçekten hem yayıncılık ve esporu aynı anda bu kadar süre nasıl idare ettirebildiğiydi. Combat R'ye İstanbul Wildcats, Beşiktaş Sports, Regnum Carya ve en son kulübü ise Galatasaray Sports oldu ve bu takımlar için başarılar için mücadele etti. Kendisine bir sonraki kariyerinde başarılar diliyorum. Surreal Sports takımdan Kipperman'le Yankas'ın ayrıldığını duyurdu.
Thunderbolts Gaming ise Corro ile Reis X D'nin takımdan ayrıldığını duyurdu. Özellikle genç yaştaki oyuncularımızı ilgilendiren bir proje. Thunderbolts Gaming kurucusu Hüseyin Can Yıldırım, Akademi Ligi projesiyle ilgili olan görüşmelerin sürdüğünü gösteren bir tweet paylaştı. En son attığı tweette ise E S A ile görüşmeden çıktım. iki bin yirmi üç turnuva tarihleri ve yeni kuralları belli olmadığı için şu anda ilerleyemiyoruz. Fakat Semi Pro için bir turnuvaya sponsor olmak istediğini söylemiş. Üzerine çalışma yapacaklarmış iki bin yirmi üçte. İstediği gibi lig olmasa da Semi Pro gençlerimizin kendilerini gösterebileceği bir turnuvaya sponsor olacağını belirtmiş. Konu hakkında son tweetiymiş. iki bin yirmi üç tarihlerini ve kurallarını beklemek zorundayız hakkında bir açıklaması var. B B L Esports Valorant Queens takımının koçu Mertenstein'e karşılığı olarak yollarını ayırma kararı aldığını duyurdu. Son olarak da Valorant'a büyük bir güncelleme geliyor. Güncellemede rekabetçi oyun modunda split haritasının geri döneceği, Bind ve Breeze'in kaldıracağı ve ajanlarda büyük değişiklikler yapacağını bildirmiş. Hepimiz merakla yeni gelecek güncellemeyi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftalık bütün olaylar bu kadardı. Haftaya gene bugün görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın canlarım. Hepinize görüşmek üzere diliyorum.